Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde beşinci sınıf matematik Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Kazanım Kavrama dokuzuncu test yani Üçgenler ve Dörtgenler bir isimli testin çözümleriyle karşınızdayım. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Birinci sorumuzla başlayalım. Şu şekilde aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir diye soruyor. Önce çokgeni hatırlayalım arkadaşlar. Çokgen dediğimiz şey kenarlardan oluşur ve en az üç kenarı vardır. Mesela A seçeneğindeki bir üçgendir. Yani bir çokgendir. Kenarları var çünkü doğru parçalarından oluşuyor. B seçeneğindeki de dörtgendir. dört tane kenarı var ve yine doğru parçalarından oluşuyor. D'deki de aynı şekilde bakın bir beşgendir. Yine doğru parçalarından oluşuyor. Ama C seçeneğinde şurada oval bir şekil var. Oval olduğu zaman bu çokgen olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı çokgendir. Evet, baktığımız zaman bu bir çokgendir. Çünkü kenarları doğru parçalarından oluşmaktadır. Acaba kaç kenarı var onu sayalım. Şöyle üstten başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kenarı var. O zaman bu bir yedigen. E, B seçeneğinde yedi köşesi vardır diyor. Evet, kaç kenarı varsa o kadar da köşesi olacaktır. O yüzden B doğru. A'ya da doğru demiştik zaten. C altı kenarı vardır diyor. Bu yanlış. yedi kenarı olduğunu az önce saydık. D'de de yedigen diyor zaten. Bu da doğru. O yüzden yanlış seçenek, yani bize sorulan seçenek C seçeneği olacaktır. Geçtik üçüncü sorumuza. Şekildeki sekizgen K L ve L M doğru parçaları boyunca kesilirse elde edilecek çokgenler aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor bize. Öncelikle K L doğru parçasını çizelim. Yani K L köşegenini çizelim. Şu şekilde. Sonra da L M'yi çizelim. Şöyle. Ve bu çokgenler kaçgendir onlara bakalım. Şurada gördüğünüz gibi bir yamuk oluşmuştur. Yani bir dörtgendir. Oraya şöyle dörtgen yazalım. Buradaki şekil üç kenarı vardır bakın. Dolayısıyla bu da üçgendir. Buradaki şekilde saydığımız zaman kenarlarını beş kenar olduğunu göreceğiz. Yani o da bir beşgendir. Bize zaten bunların kaçgen olduğunu soruyor. Üçgen, dörtgen, beşgen. Bu da B seçeneğinde olduğu için doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde H noktası A B doğru parçasının üzerindedir. Şurada gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A B C D E F çokgeninin köşegenlerinden biri değildir diye soruyor. Bu soruda şu notu hatırlamalıyız arkadaşlar. Köşegenden bahsediyor. Bir çokgende komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Ama komşu olmaması gerekir. Herhangi iki köşeyi birleştiren olmaz. Mesela komşu köşeleri birleştirirsek bu köşegen değil, kenar olacaktır. O yüzden köşegen olması için mutlaka komşu olmayan köşeleri birleştirmesi gerekir. Şimdi baktığımız zaman E B, evet, komşu olmayan iki köşeyi birleştirmiş bir köşegendir. B F şu şekilde, bu da bir köşegendir. B D şöyle baktığımızda o da komşu olmayan iki köşeyi birleştirmiş, o da köşegendir. Ama E H bir köşegen değildir. E bir köşedir ama H bir köşe değildir. O yüzden bu çizilen bir köşegen olmayacağı için doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki F, H, K, L noktaları A B C D E çokgeninin kenarları üzerindedir. Buna göre hangi iki nokta birleştirilirse oluşan doğru parçası A B C D E çokgeninin köşegeni olur diye soruyor bize. Köşegen nedir? Bir önceki soruda zaten bunun notunu yazmıştık. Şöyle tekrar hatırlayalım. Bir çokgende komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Komşu olmayan köşeleri birleştiren, ama burası önemli demiştik. O zaman şöyle A şıkkından başlayalım. A ile D'yi birleştirirsek mesela A ile D şöyle zaten birleştirdiğimizde bunun bir köşegen olduğunu görebiliyoruz. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiriyor çünkü. F ile L'yi birleştirirsek şu şekilde bir köşegen olmayacaktır. Çünkü bunlar köşe değildir. C ile H'yi birleştirirsek yine köşe olmayacak, köşegen olmayacaktır. Çünkü H bir köşe değildir. C köşe ama H bir köşe değil. O yüzden bu da bir köşegen değildir. B ile K'yi birleştirirsek B bir köşe ama K bir köşe değil. O yüzden bize köşegen olanı sorduğu için A ile D'yi birleştirdiğimizde köşegen olacak. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır.
Altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Kareli kağıtta K ve L noktaları verilmiştir. Samet ise geniş açılı bir K L M üçgeni oluşturacak şekilde bir M noktası işaretleyecektir. Samet'in işaretleyeceği M noktasının konumu aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. O zaman seçenekleri teker teker inceleyelim. Mesela A seçeneğinde K noktasının üç birim yukarısında bir nokta diyor. Önce K noktasının üç birim yukarısına gidelim. Şurası olacaktır. Sonra da bir birim solunda. Bir birim de sola gidecek olursak şuraya gelecek. O zaman bu üç noktayı birleştirirsek eğer şöyle bir üçgen olacaktır. Ve baktığımız zaman bu üçgen geniş açılı bir üçgen olacak. O yüzden bize hangisi olmaz diye soruyor. Bu geniş açılı, bu olmadı. Bunu şöyle kenara alalım. Ve B seçeneğiyle devam edelim. K noktasının iki birim aşağısında, şöyle K'nin iki birim aşağısına gelelim. Ve beş birim sağında, beş birim de sağına gidersek buraya gelmiş oluruz. Noktamız burada. Şimdi bu noktaları birleştirecek olursak şöyle bir üçgen oluşturmuş oluruz. Böylece baktığımızda bu da geniş açılı bir üçgendir. Dolayısıyla bunu da şöyle kenara alalım. Bu şıkkı da eledik. C ile devam edelim. L noktasının iki birim yukarısında, şöyle L'nin iki birim yukarısına gidiyoruz ve beş, özür dilerim, bir birim soluna gidiyoruz. Şöyle bir birim soluna gittiğimizde şu noktaya gelmiş oluruz. Bu üç noktayı birleştirirsek eğer, işte burada gördüğümüz gibi bir dar açılı üçgen oluşturmuş oluyoruz. Bize hangisi olmaz diye soruyordu. Olmayanı burada bulduk. Ama şöyle kenara alalım. D seçeneğini de yine inceleyelim. Bu tür sorularda bütün seçenekleri incelemekte her zaman yarar vardır arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. D seçeneğinde de L noktasının üç birim aşağısında diyor. Önce L'nin üç birim aşağısına iniyoruz. Sonra da beş birim soluna gidiyoruz. Şöyle beş birim soluna gittiğimizde bu noktaya gelmiş oluruz. Ve bu üç noktayı birleştirirsek de şöyle bir üçgen oluşturmuş oluruz. Bu da gördüğümüz gibi şuradaki açı geniş açıdır ve bu üçgen de geniş açılı bir üçgendir. Dolayısıyla geniş açılı üçgen olmayan C seçeneğinde olduğu için doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır.
Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor. A seçeneğine bakalım. Eşkenar üçgenlerin açılarından birinin ölçüsü doksan derece olabilir diyor. Şimdi eşkenar üçgenleri hatırlayalım. Şöyle bir notumuz var, onu yazabilirsiniz. Eşkenar üçgenlerin bütün iç açılarının ölçüleri daima birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. E, bütün kenarları eşit olduğu için bütün açıları da eşit olacak ve üçgenlerin iç açıları toplamı daima yüz seksen dereceydi. O zaman bir tanesini bulmak için yüz sekseni üçe böldüğümüzde eşkenar üçgenin bir iç açısı da altmış derece olacaktır. Ama burada doksan derece olabilir diyor. Bu mümkün değil. O yüzden bu seçeneğimiz yanlış. B'ye geçelim. Geniş açılı üçgenlerin iki iç açısı geniş açı olmaz diye soruyor. Burada geniş açılı üçgenlerin iki iç açısı geniş açı olmaz. Evet, bu ifade doğrudur. Çünkü ikisi de geniş açı olsa o zaman yüz sekseni geçecek zaten. Az önce söylediğimiz gibi iç açıları toplamı yüz seksen derecedir demiştik. Ama ikisi de geniş açı olursa yüz sekseni geçecek. O yüzden olmaz. Yani bu ifade doğrudur. Aslında aradığımız seçeneği bulduk ama bir önceki soruda söylediğimiz gibi diğer seçenekleri de gözden geçirmekte yarar var. Geniş açılı üçgenler eşkenar üçgen olabilir demiş. Şimdi geniş açılı üçgen eşkenar üçgen olması mümkün değil. Çünkü geniş açılıysa zaten bir açısı doksandan doksan dereceden büyük olacak. E, eşkenar üçgenin açıları altmışar derece demiştik. O yüzden bu C'dekinin olması mümkün değil. Ve son olarak dik açılı üçgenler ikizkenar üçgen olamaz diyor. E, ikizkenar dik üçgen vardı. Onu da şöyle çizebiliriz hatta. Bu kırk beş kırk beş açılarının gördüğü şu kenarlar birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla ikizkenar üçgen olabilir bir dik üçgen ama o olamaz diyor. O yüzden bu da yanlış. Dolayısıyla bana doğru olanı soruyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Geçtik sekizinci soruya. Kareli kağıtta verilen K L M N noktalarından hangi üçünün köşe olduğu üçgen dar açılı üçgendir diye soruyor bize bu soruda. Öncelikle şıkları teker teker inceleyelim ve hangisi dar açılı hangisi değil bunu görmüş olalım. K L M üçgeni ile başlayalım. K L M noktalarını birleştirecek olursak şu şekilde bir üçgen oluşturmuş oluruz. E, baktığımız zaman bu üçgen dar açılı bir üçgendir. Yani aradığımız bu üçgen olabilir. Ama yine de bütün şıkları incelemekte fayda var. Bunu şöyle kenara alalım ve B seçeneğiyle devam edelim.
K L N üçgenini çizelim. Şöyle bir üçgen olacaktır. Ve bu üçgen bakın şurada birazcık doksanı geçmiş ama geniş açılı bir üçgendir. Bir derece bile geçse zaten geniş açılı olacaktır. Bu üçgen geniş açılı bir üçgen. Bunu almayacağız. B'yi eliyoruz yani. C ile devam edelim. K M N üçgenini çizelim. Şu şekilde. E baktığımız zaman bu üçgen dik açılı bir üçgendir. Şurası doksan derece. E, dar açılı değil. O yüzden C'yi de eliyoruz. Ve son olarak D'ye bakalım. L M N üçgenini çizelim. E, bu da dik açılı bir üçgendir. Bakın şurası da doksan derece. O yüzden D seçeneğini de eliyoruz. E biz zaten A seçeneğinde dar açılı üçgeni bulmuştuk. Şu üçgen. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Dokuzuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki kareli kağıtta çizilmiş üçgenlerden hangisi dar açılı üçgendir diye soruyor bize. Dar açılı üçgen demek bütün iç açılarının dar olması demektir. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman şuradaki açı, bakın burası geniş açıdır. Bunu şöyle anlayabiliriz. Bu yatay doğruya tam olarak şöyle dikey olarak çizilseydi eğer şu kenar, o zaman doksan derece olacaktı. Bu birazcık daha açık çizildiği için yani doksan dereceden büyük olacaktır. O yüzden bu geniş açılı üçgendir. Bu üçgenlere bu şekilde bakıyoruz. Biz dar arıyorduk. A'yı eledik. B'ye bakalım. Bakın bu tam dikey zaten. Bu da yatay. O zaman burası tam olarak doksan derecedir. Yani bu dik açılı bir üçgen. Kısacası dik üçgen olacaktır. C seçeneğine bakalım. Yine aynı şekilde şu yatay doğruya tam olarak şöyle dikey çıkmış olsaydı doksan derece olurdu. Ama bu şöyle çıktığı için, böyle gittiği için biraz daha açık olacaktır. Yani burası geniş açı olacaktır. Dolayısıyla bu da geniş açılı bir üçgendir. D seçeneğine baktığımızda buradaki bütün açıların dar olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla D'deki üçgen dar açılı üçgen olduğu için doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Geçtik onuncu sorumuza arkadaşlar. Kareli kağıtta bir kenarı A B doğru parçası olan ikizkenar üçgen çizilecektir. Bu ikizkenar üçgenin üçüncü köşesi aşağıdaki noktalardan hangisi olur diye soruyor. Ve şıkları teker teker inceleyerek başlayalım sorumuza. Mesela üçüncü köşesi P noktası olursa nasıl bir üçgen olur? Şöyle birleştirirsek bunları kırmızıyla çizdiğimiz gibi bir A P B üçgeni oluşturmuş oluruz.
Acaba bu üçgen ikizkenar mı? Şimdi baktığımızda A B kenarının e, uzunluğu zaten şöyle dikeyde dört, yatayda dörttür. Ama dikeyde dört, yatayda dört olan başka bir kenar yok. Şurası üç birim, başka üç birimlik kenar da yok zaten. Dolayısıyla bu üçgen ikizkenar değildir. Bütün kenarları farklıdır. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Bunu şöyle kenara alalım. Şimdi B ile devam edelim. R noktasını birleştirecek olursak şöyle bir üçgen oluşturmuş oluruz. Yine A B zaten aynı. Dikeyde dört, yatayda dört. Başka böyle bir kenar yok zaten. A R kenarına bakacak olursak beş birimlik bir kenar. Diğer kenar da beş birimlik değil. O yüzden bu kenar da bütün uzunlukları farklı olacaktır. Yani bu üçgenin de bütün uzunlukları, kenar uzunlukları farklı olacaktır. O yüzden bu da ikizkenar değil. Bunu da kenara alalım. S noktasıyla devam edelim C seçeneğindeki. S'yi birleştirecek olursak şu şekilde A B S üçgenini oluşturmuş oluyoruz. Yine şurası yatayda dört, dikeyde dört olarak ilerleyecek. Ama B S kenarına bakacak olursak yatayda iki, dört, beş birim, dikeyde iki birim. Yatayda beş, dikeyde iki. Böyle bir uzunluk yok zaten. Burası da farklı bir uzunlukta. O yüzden bu üçgen de ikizkenar bir üçgen değil. Onu da şöyle kenara alalım. O zaman D seçeneği kaldı zaten. Ama T noktasını birleştirelim bakalım nasıl bir üçgen çıkacak. Şöyle çizdiğimiz zaman A T B üçgenini oluşturmuş oluyoruz. Şu kenar dört birim. E bu kenara baktığımızda o da dört birim. Dolayısıyla bu iki kenar birbirine eşit olduğu için bu üçgen ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Geçelim on birinci sorumuza. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegeni yoktur diye soruyor bize. Şimdi şöyle baktığımız zaman zaten B seçeneğinde mesela şu bir köşegendir. D'deki şu bir köşegendir. Yine C'de şuradaki bir köşegendir. Komşu olmayan iki köşeyi birleştirdiği için. Ama üçgenin hiçbir zaman köşegeni olmaz arkadaşlar. Çünkü bütün köşeleri daima birbirine zaten komşu olacak ve üçgende hiçbir zaman köşegen çizilmeyeceği için doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. Ve geldik son sorumuza. Aşağıdaki üçgenler kenarlarına göre sınıflandırıldığında hangisi diğerlerinden farklıdır diye soruyor. A şıkkına bakacak olursak iki kenarı beşer santimetre, diğer kenarı altı santimetre. E o zaman bu üçgene biz ikizkenar üçgen diyebiliriz. Şu iki kenarı birbirine eşit çünkü. A şıkkındaki üçgene ikizkenar üçgen diyelim.
B'ye geçelim. Yine aynı şekilde şu iki kenar sekizer santimetre verildiği için bu da ikizkenar üçgen olacaktır. Şöyle onu da yazalım. C'ye bakarsak biri altı, biri sekiz, diğeri on. Yani hiç birbirine eşit kenar yok. O zaman kenarlarına göre bu çeşit kenar üçgen olacaktır. Bu farklılık gösterdi ama D'ye de bakalım yine de. D'ye bakacak olursak bakın şu iki kenar birbirine eşit altışar santimetre. E bu da beş santimetre zaten farklı. O yüzden bu üçgen de ikizkenar üçgen olacaktır. Bizden e, farklı olanı istiyordu. Farklı olan da çeşitkenar olduğu için doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Sorularımızı burada bitirdik arkadaşlar. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, bu videoların devam etmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda ben video yüklediğimde size bildirim gelecektir ve videoları çok daha hızlı bir şekilde dinleyebileceksiniz. Herkese başarılar diliyorum. Çalışmayı ve kitap okumayı ihmal etmeyin arkadaşlar.